Kanka bak, nerede olduğumu söyleyeyim sana. İstanbul Finans Merkezi'ndeyim. İstanbul ne demek? Türkiye demek. İstanbul bir ülke. Kanka burada Ziraat Bankası, Vakıfbank, Türkiye Merkez Bankası. Hatta şuradan göstereyim abi. Bak kanka. İnceden gösteriyorum sana. Sen hesabını yap yani. Bir de şurayı göstereyim size. Bakın şurada da kafeler var, görüyor musun? Yani şu trilyonluk yere bu kafeler bence yakışmamış. Yani beni affetsinler ama yani şu brandalar falan biraz böyle çadır gibi duruyor yani. Bak şu olabilir. Şunu kabul edebilirim. Şu da olabilir. Ama yani şöyle olmaz abi. Şurayı, bu Food Street'i beğenmedim abiciğim. Kafeleri de gördüğümüz oradaki. İçeride iyi kafeler var. O yolun kenarındakileri beğenmedim kanka. Oraya yakışmamış yani. Öyle çadır madır, branda mıranda o, o iş öyle olmaz.